Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hayvanat bahçesindeyiz.
Hayvanat bahçesindeyiz arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Şöyle gösterelim. Hayvanat bahçesine giriyoruz. Hadi bakalım. Girelim. Hadi bakalım. Taş fili gördün mü? Ağzından püskürtüyor. Bak. Gördün mü? Bak buradan başlayalım. Neler varmış? Burada hifacık varmış arkadaşlar. İlk defa hayvanat bahçesine geliyoruz. Taha ile daha önceden gelmiştik. Ama Taha unuttu. Bebekti çünkü, küçüktü. Küçük tatlı köpüş varmış burada.
Şunun tipine
Gördün mü onları?
Golden. Sarı sarı. Gördün mü köpüş Hifacı?
baba.
Baba. Gördün mü anne?
Bak.
Heh.
Çok uyuyor.
Hadi bakalım başka neler varmış.
Ana orada.
Köpüşler varmış.
Orada anne ya.
Evet, köpüşler.
Uyuyor. <laughs>
Bak buradan bilgileri de var. Onların isimlerini de, özelliklerini de okuyabilirsin, bakabilirsin.
Evet. Bak burada isimler varmış.
Ak, akbaş köpek mi?
Akbaş köpek.
Aa, saldırgan köpek.
Bakalım.
Anne ben bunu izlemiştim.
Saldırgan köpek. İzlemiş miydin?
E, o çoban köpek.
Bakalım anneciğim, bak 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 neler var burada.
Anam kurt köpeği.
Kurt köpeği mi? Bakalım ama ne köpekleriymiş, ismine bakalım.
Kurt köpeği.
Sibirya kurduymuş arkadaşlar. Çok tatlı. Dur. Hifa'da yaklaştıralım
Anne bu.
Sen de bak, sen de bak.
görsün. Hifa bak. Ma korkmayın korkmayın. Yemeğime bu dokunmayın diyor yemeğime. Anneciğim çocuklarını dokundurmuyor bak. Yavrulara bak, gözlere bak, maviş maviş.
Aa babaları galiba.
Anneciğim yemeğimi almasınlar diyor. Sen merak etme, niye korkuyorsun? Bak demirleri var burada.
Hadi hızlı hızlı.
Hadi geçelim.
Daha var bayağı hayvan daha.
Kuşu ölmüş.
Labrador mu?
Kuşu öldürmüş orada.
Anam, anne ben bunları çok seviyorum bunların.
Oo. Kocaman. Hadi. Kafkas çobanıymış bunlar arkadaşlar. Wow. Görebiliyor musunuz net bilmiyorum ama arkadaşlar kocaman.
Aa burada da.
Wow.
Kafkas çobanıymış. Anneciğim.
Anne bunların tipine bak. Şunun tipine bakın.
Küçücük değil mi anneciğim?
Süs köpekleri.
Sıkılmışlar ama.
Gördün mü volvolları sen de İrfan?
Hifa şu anda şaşkın köpüşleri çok çok görünce. Taha bak.
Tahacığım bak bak orada eşekler var.
Eşekler <laughs> varmış burada. Gel sıpalar, küçük sıpalar gördün mü? Onlar sıpaymış.
Hani sen dersin ya minik sıpa diye.
Hani minik sıpa dersin ya. Bak minik sıpalar varmış burada arkadaşlar.
Bütün küçüklere bakın.
Gördünüz mü? Hifa'nın tepkisine bir bakalım. Hifa bak.
Gel gel kaza bak şuradaki.
Hani? Ördek onlar anne.
Hı.
Şundan.
Evet.
Bak gördün mü?
Bak gördün mü? Sana mı geldiler Tacık?
<laughs> Bağırıyorlar, kavga ediyorlar. Anneciğim kuş diyordum bak. Belki papağan da vardır. Maymuş vardı ama papağanı bilmiyorum anneciğim burada.
Anne sarı.
Çok güzelmiş. Anneciğim gel bakalım neymiş? Sarı altın sülün.
Sarı altın sülü. Çok güzel.
Çok güzelmiş.
Anne. Kral, kral sülü.
Hani kral sülün buymuş bence anneciğim bak.
Evet. Beş tabii.
Bizim burada anneciğim Antalya'daki kadar çok büyük hayvanlar yokmuş. Ama gene güzel değil mi?
Ama şunların tiplerine.
İnci ablayla gelmiştik bir hatırladın mı?
Anne.
Başka bir yere gitmiştik orada. Bunlar da keklikmiş arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Kendini temizliyor bu keklikler. Ama çok güzel ötüyorlar. Arkadaşlar tavus kuşunu açmış gördük. Bir bakar mısınız? Çok güzel anneciğim, gördün mü?
Arkadaşlar bir tane videomuzda açamamıştı.
Açılmamıştı ama bir bakar mısınız?
Serçe!
<gasps> Harika.
Serçe arkadaşlar, minik serçe.
Çok güzelsin sen. Çok tatlısın. <gasps> Ay bize izin verdi arkadaşlar, açtı.
Anne şuna bak.
Wow, sen de açtın. Dön bu tarafa, dön de bakalım sana da. Harikasın.
Anne bunlar cilveli galiba.
Cilveli miymiş? Ama harikalar.
Anne şuna bak, şu açmamış.
Açmamış. Wow, anneciğim sallıyorlar bir de niyeyse arkadaşlar bunlar.
Aralarında tüyler kalıyor ya, o yüzden galiba.
Bilmiyorum anneciğim. Aa bak kavga edecekler bak, niye açtın diye kızıyor. Sana ne ki, sana ne ki, niye kızıyorsun? Bak kavga ediyorlar.
Ay, şu beyaz çok hızlı koşuyor.
Evet ama çok güzelsiniz.
Valla oradaydı, bilemedim.
Bakalım.
Anne şurada.
Bakalım, bakalım bir.
Otur da hadi fotoğraf çeksin bak.
Allah beni
Otur otur, bir şey yapmaz.
Gördün mü anneciğim? Çok üstünden de ay gördün mü?
Yok.
Buraya bakın.
Yuh artık.
Erru buraya bak.
Anne dilini uzatmıyor. Dili.
Dinle bak Hifa, gördün mü anneciğim?
Anne yavrular orayı seviyor.
Evet ama o çok sever o şey.
Bak.
O
Arkadaşlar size şöyle gösterelim.
Ay şunu alttan anne bak şuna bak.
Alttan bakın bakın bizden yemek bekliyor ama anneciğim yemek vermek sakıncalıymış, zararlı olabilir. Şöyle gösterelim.
Ay şuradaki neye bak ya.
Küçük yavruları da var. Hadi bakalım. Tospik nasıl geliyor bak Taha.
Bak anne. Aa, kabadayı.
Tospik nasıl geliyor? Tospik nasıl geliyor?
Oturuyor gördün mü?
Taha bak. Aa.
Bakın.
Geldiler, nasıl geldiler onlar anneciğim bak. Salıncak mı yapmışlar anneciğim?
Gördün mü kuşu?
Anne baya hani arkadaşlar biliyor musunuz?
Yok. <laughs>
Böyle bir tane koklattığında burnunuzun
Yani başka şey
He,
burnu kırılıyor.
yok.
baba. He, neymiş onlar?
Çocuk salıncağı koymuşlar bunlara.
Hmm.
İkisi de sallansın diye.
Anne.
Annem.
Ko ko.
Kuatiymiş anneciğim. Rakunlar kuati. Atların dışında anneciğim hayvanat bahçesinde gördük atımızı değil mi? Kocaman. Kocamanmış.
Güvercin.
Güvercin. Anneciğim neymiş onlar? Deve kuşu muymuş? Deve kuşu kocaman, kocaman iki tane. Merhaba.
Bir bak.
Merhaba, bize bakıyor.
<laughs>
Bize bakıyor şaşkın şaşkın.
Böyle
Da, lamalar tükürür mü?
bu
Tükürebilir ama bence çok yaklaşmazsak tükürmez anneciğim. Bir gösterelim lamaları. Alpaka ya da lamadır bunlar.
Tükürecek, tükürecek anne. Anne tükürecek.
Annem uzaktalar, tükürmezler, sen merak etme. Bak uyuyorlar, yatıyorlar beyaz beyaz.
Diğer tarafta da yok mu hayvanlar?
Var. Anneciğim neler varmış, geyikler.
Geyiğe bakın arkadaşlar.
Geyik, geyiği gösterelim şimdi, dur. Büyük boynuzlu da var. Burada arkadakiler varmış. Şuradaki büyük boynuzluyu gösterelim, gel.
Tamam ki al.
Bak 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 bak.
Arkadaşlar.
Wow, kocaman boynuzlara bakın. Bir sürü var ama en büyüğü burada.
Anne biliyor musun bundan aynısından bir tane daha olursa böyle boynuzlarını kaşırlar.
Gördün mü Hifa?
Boynuz boynuza gelir.
Evet anneciğim, öyle kavga ederler, güç gösterisi yaparlar değil mi?
Evet, boynuzları.
Erkekmiş. Herhalde şu boynuzlusu
Ceylan boynuzlusu olur mu be?
varmış demek ki. <laughs>
Bu neymiş? Bunu yazmıyor.
Bunlar kurt köpekler herhalde anneciğim.
Ha.
Wow, ama hepsi uyuyorlar. Masanın üstündekini gördün mü anneşim? Nasıl yatmış?
Aslan, aslan varsa kaplan o kocaman.
Oo, nasıl yatmış? Gördünüz mü Hifa'nın bakışına?
Buna buna beş var. Eti yetmez.
<laughs> Hifa'nın bakışlarına. Burada var mıymış?
Bu aslan, bu direkt aslan.
Annem burada yatıyor zaten de ama çok güçlü demirler var.
Altın çakal.
Burada ne varmış?
Çakal anne çok güvenli.
Hani var mı? Yok ama gözükmüyor değil mi? Yok, küçücük küçücük.
İçeride anne kafeste sarmamışlar.
Ne varmış Hifacığım? Ha?
Bu gerçek.
Gerçek değil anneciğim, taşını yapmışlar bakın. Gördün mü Hifa? Sevdin mi? Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar kaplan var burada. Bir netleştireyim size. Buradaki hayvanlar mayışmış bir halde ama
Anne bak. Anne pençelerini görüyor musun?
görüyorum anneciğim.
Baba.
Wow. Hifa gördün mü? Gördün mü kızım?
Abi.
Ağlıyor. Çocuklar ağlıyor.
E, korkuyorlar.
<laughs> Korkuyorlar.
Bunu
Neredeymiş anneciğim? Gördün mü? Dur bakalım bu taraftan. Gel.
çok korkuyorum.
Çok küçük anne, bunlar yavru herhalde. Bak.
Ama anne dişlerine bak.
Olsun anneciğim.
Geliyor.
Ay ay kaçıyorlar bak, birbirleriyle kavga edecekler. Ay. Hadi suya girin de bir görelim sizi. Hadi bir suya girin. Merhaba. Aa, aa bize küstü.
Ha.
Gördün mü te- tepki?
Az önceki hareketi gördünüz mü?
Gördük gördük.
Kendini kaşıyor bu da.
Kendini kaşıyormuş. Anneciğim nasıllar? Arkadaşlar siz de kanalımıza abone olmayı unutmayınız lütfen. Ve beğeni yapınız. İzliyorsunuz biliyoruz. Ve beğeni yapmıyorsunuz.
Anne dişlerine bak.
Bakın bakın bakın.
İnsan, insanların
Merhaba. Aa küsüyor bize.
El salla Hifa.
Görüyor musun tipi?
Oyun oynuyor.
Oo, Bobo değil bu ayı.
Ve bayağı.
Bak şimdi Taha'cığım gelecek bize var ya böyle boynunu, bak boynunu kıvıracak şimdi, bak bekle.
Bak bak geliyor yine geliyor geliyor geliyor. Geldi bak geldi.
Bak şimdi gelecek. Ay. Ay nasıl kaçıyorlar.
Herhalde yemeği var. Herhalde dişi takanmış. Kuşlara.
Kuşlara kuşlara kaçıyorlar. Ha?
İki tane kocaman mı?
Deve işte anneciğim. Gördün mü? Gördün mü paşası? Yaklaşabilirsin, kaçtı. Ay kafasını nasıl döndürüyor bak. Bak eşeklere saldırıyor.
Ama
Gördün mü Taha'cığım? <laughs> Hifa nasıl? Hifa'nın tepkisini arkadaşlar şu an şokta. Wow, nasıl bağırıyor değil mi? Gölgeye sıralanmışlar arkadaşlar. Size şöyle gösterelim. Yavrularına bakar mısınız? Hepsi gölgede yatıyorlar anneciğim bak. Bakın.
anne onlarla birlikte şu suya dalmak isterdim.
Ha, yüzüyorlar işte anneciğim, sıcakta ne yapsınlar? Kimisi uyuyor, kimisi güneşleniyor, kimisi ayakta uyuyor ama yavrucuklara bak, minnacık minnacık.
Anne bak şu bize gösteriş yapıyor.
Gösteriş yapıyor. Çok güzel yüzüyormuş.
Sizi görmedik biz, yeni geliyor.
Gördün mü? Bak. Bak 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 bak.
Biz de işte
Gördün mü anne?
Bir senedir hayvanlara gidelim, hayvanlara gidelim.
Bak. Bak burada yavrular var bak.
Anne bunlar çok kötü.
Nasıl oturmuş annem bir bakar mısın?
Anne şu B gibi oturmuş buraya.
Çekirdek çitliyor bak. Çekirdek çitliyor.
Ha şu B gibi oturmuş.
Çekirdek çitliyor. Gördün mü İfa?
Zümra bak bak orada da var.
İfa kuş gördün mü?
Bak.
Bak tavşanlar.
E.
Bak burada da büyükler.
Bu neymiş?
Ay sallanıyor anneciğim, bakar mısın? Salla. Sizin gibi sallanıyor.
Salıncağı mi? Isırıyor.
Ya.
Vay.
Yürüyemiyor, bakar mısın? O nasıl bir tavukmuş öyle? Light Brahma. Wow. Kocaman, kocaman anneciğim.
Hadi gel.
Ya yazmıyordu neydi?
Yazmıyor. Neydi? Pelikan mıydı? Bu neydi bunlar? Çok tatlılar.
Neydi?
Çok
Flamingo, flamingo.
Ha.
Anne bunlar da flamingo, flamingo.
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 Flamingo. Aferin anneme ya. Neymiş? Flamingoymuş arkadaşlar. Şöyle size gösterelim.
Anne biliyor musun aslında bunlar beyaz değil.
Leylek.
Bunlar pembe.
Annem buradaki hayvanların hepsi uyku moduna geçmiş bence. Ha.
Bu ne? Şu ne?
Gördün mü anneciğim? Bak sana, bak bak kanadını açtı, gördün mü?
O.
Çırpıyor kanatlarını. Ama uçamıyor tabii. Lar. Evet. Ta bu kadar mı diyor.
Evet.
<laughs> Büyük değil maalesef.
Yani, yani daha ne olsun?
Daha ne olsun, hayvanat bahçesi gezimiz burada sonlanıyor arkadaşlar.
Daha daha getirip de kocaman suya bozayı mı diksinler?
Heh, hadi bakalım. Kapatacağız, arkadaşlarımıza bay bay diyelim. Ne diyelim arkadaşlarımıza?
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın arkadaşlar. İfacığım hoşçakalın.